Hayırdır Sibel?
Dağhan Bey burada. Sizi görmek istiyor.
Hı. İyi, al içeri bakalım. Hoş geldin.
Beril.
Hı. Eşimden bahsediyorsun. Ne oldu?
Avukatıma işbirliği teklif etmişti.
Hı. Seninki hı. Güzel kız. Ama Beril kadar değil tabii. Ne oldu? Reddetmişti seninki.
Başından beri. En başından beri aşıktım Beril'e, değil mi? Evinde bizi ağırlarken, evleneceğimiz gün Beril'i nikah dairesine götürürken. Çocukluk arkadaşı.
Aslında durum tam tersi Dağhan. Beril benim çocukluk arkadaşım. Sezai amca da babam sayılırdı. Ta ki sen o cinayeti işleyene kadar.
O cinayeti ben işlemedim.
Kimse beni aksine inandıramaz. O yüzden sen benim gözümde bir katilsin.
Buraya gerçek katilin bulunması için gerekli yardım yapacağımı söylemeye geldim. Avukatım reddetmiş olabilir ama ben hazırım karına. Yanlış anlama. Yardıma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.